Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 6 Ağustos 2020 Süper Loto tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bir saniyenizi ayırıp abone ol butonuna tıklarsanız ve bize destek olursanız gerçekten bizi mutlu edersiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Süper Loto'da son olarak 4 Ağustos 2020 çekilişi gerçekleşti. Çıkan sayılar 19, 32, 37, 41, 54 ve 17 sayıları oldu. 6 bilen çıkmadı. 5 bilen 4 kişi, kişi başına 41.237 TL'nin sahibi oldu. 4 bilen 475 kişi ise 540 TL ikramiye kazandı. 3 bilen 11.725 kişi 26,5 TL. 2 bilen de 109.150 kişi 3 TL'nin sahibi oldu. Hatırlayacağınız üzere 4 Ağustos 2020 Süper Loto tahminlerimde size 20 tane sayı önermiştim. Bu 20 tane sayıdan 4 tane sayıyı doğru bilmeyi başardık. 32, 37, 41 ve 54 sayılarını doğru bildik değerli arkadaşlar. Umarım bu vermiş olduğum sayılardan sizler yapmış olduğunuz kolonlara bu 4 taneyi denk getirebilmişsinizdir. Yine hatırlayanlar bilecektir. Sizler için örnek kolonlar hazırlamıştım. Bu örnek kolonlara da baktığımızda 3. kolonda 32 ve 41 sayısını yan yana denk getirmişiz. Burada 2 bilmişiz. Birinci kolonda 37 koymuşuz. İkinci kolonda da 54 sayısını koymuşuz. Yani 4 sayıyı yan yana aynı kolonda denk getirmeyi başaramamışız. Bildiğiniz üzere 4 bilen 540 TL ikramiye kazanmıştı son çekilişte. Hep demiş olduğum gibi ben sizlere örnek kolonlarımı gösteriyorum ama sizler tabii ki aynılarını oynamaktan ziyade bu sayılardan kendiniz karıştırıp içinize doğan sayıları oynamanızı her zaman sizlere tavsiye ettim. Tabii ki isteyenler benim hazırlamış olduğum kolonların aynısını da yine oynayabilirler.
Şimdi bugünkü 6 Ağustos 2020 Süper Loto'da benim beklemiş olduğum sayılar ve yine sizler için hazırlamış olduğum örnek kolonlarıma geçelim. Örnek kolonlarımıza geçmeden önce bilenler biliyor ama bilmeyenler için tekrar edelim. Bizi Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Birleşik olarak 10 numara tahminler yazdığınızda çıkıyoruz. Bizlere buradan ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yazmış olduğunuz mesajlara cevap vermeye çalışıyoruz. 6 Ağustos 2020 Süper Loto tahminlerim. Ben bugün bu sayılar arasından sayıların gireceğini düşünüyorum. 1, 3, 6, 7, 13, 14, 20, 23, 24, 25, 26, 29, 32, 34, 35, 36, 39, 42, 43, 46, 48, 50 ve 52 sayıları benim bu hafta beklediğim sayılar. Çıkarmış olduğum tahminlerim benim bu şekilde. Tabi hatırlatmakta fayda var. Bildiğiniz üzere Süper Loto artık 1'den 54'e kadar değil de 1'den 60'a kadar çekiliyor. Biz bu tahminlerimizi yaparken eski istatistiklere göre hala yapmaktayız. Yani sizlere anlatmak istediğim 54'ten 60'a kadar olan sayılardan, yani 55, 56, 57, 58, 59 ve 60 sayıları bu yeni dönem şans oyunlarında, yeni dönem Süper Loto'da ilk iki haftada hiç gelmedi. Ama bu sayılardan da illaki bir hafta gelecektir. Aklınızda bulunsun diye hatırlatmak istedim değerli arkadaşlar. Çekilişler yapıldıkça, sonuçlar çıktıkça daha iyi, daha güzel istatistikler tutmaya çalışacağız biz de. Bunu da söyledikten sonra şimdi sizler için hazırlamış olduğum örnek kolonlarımı göstereceğim. Birinci kolonum 1, 20, 36, 42, 48 ve 52.
İkinci kolonum 3, 14, 26, 29, 46 ve 50. Üçüncü kolonum 6, 13, 25, 34, 39 ve 43. Dördüncü kolonum 7, 23, 24, 32, 35 ve 48. Benim bu haftaki kolonlarım bu şekilde. Sizler de aynılarına oynayabilir ya da bu sayılar içinden karışık olarak oynayabilirsiniz. Hepinize kolon şansı diliyorum. Bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bir saniyenizi ayırıp abone ol butonuna basıp bize destek olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalınız.